Hazırlık analitik geometri ile devam ediyoruz. Birinci sorumuz Ö S S iki bin beş yılında çıkan bir soru. İki doğru verilmiş ve kesim noktası A. Kesim noktası demek biliyorsunuz doğruların ortak noktası. O halde doğru denklemini bulmam gerekiyor. E, koordinatlarının da toplamı istenmiş. Soru gayet kolay bir soru. Biliyoruz ki doğru y eşittir mx artı n'dir. Eğim x ekseniyle yapmış olduğu açının tanjantı. İşte burada zaten tanjant eğim açısı verilmiş. O halde eğim iki tan kırk beş. Ve y ekseni kestiği nokta, çünkü x'e sıfır verdiğimizde biliyorsunuz y'yi kestiği noktayı buluyorsunuz. X'e sıfır verdiğinizde y n'dir. Yani n her zaman y ekseni kestiği noktadır. O halde D iki doğrusu aslında direkt formunu yazalım. Y iki eşittir eğim birdi. N de eksi üçtü. Hemen D biri de bulalım. D biri hızlıca yazmak istiyorum artık. Eğim. Şu açının tanjantı dikeyin yatay oranı bir bölü iki. Y ekseni kestiği nokta, evet. Kesim noktası A olduğunu söylediğime göre ortak çözüm yapacağım. Hemen x eksi üç eşittir x bölü iki artı bir. X bölü ikiyi sola attım, tamdan yarısı çıkarsa yarısı kalır. Eksi üçü de buraya attım ve x'i bulmuş oldum böylelikle. X sekiz. X sekiz ise herhangi birinde yerine yazdığınızda y'yi de bulursunuz. sekizden üç eksi. O halde x artı y istenen olduğu için doğru cevabımız on üç. Yani Edirne olacaktır. Evet, yine analitik geometri, yine çok kolay bir soruyla karşı karşıyayız. İsterseniz farklı iki yöntemle yapabilirsiniz. Mesela ben birinci olarak şundan yapmak istiyorum. Ee, burada A B doğrusu üzerinde bir C noktası verilmiş. Bakın şu uzunluklar eşit. O zaman ben bunu şu şekilde ifade edebilirim. Yani B noktası, şu uzunluğa A dersem B noktasının koordinatları eksi A virgül sıfır. A noktasının koordinatları sıfır virgül A. E, doğal olarak eğim açısını biliyorum. Yani kırk beş derece. Yani eğimi biliyorum. Tanjant kırk beşten bir diye şöyle yazalım. O halde doğrumuz y eşittir mx, yani m birdi. X'in katsayısı bir artı y ekseni kestiği noktaya da a demişim. Bu doğru üzerindeki her nokta bu doğru denklemini sağlar. O halde x ve y'yi yerine koyuyorum. A'yı bulduk. A'yı bulmak aslında istenen alan olduğu için kaç birim kare? Yani altı çarpı altı bölü iki. O da on sekiz. Ha hocam farklı bir yol nasıl dediniz? İkinci yol nasıl bir yöntem? Onu da göstermek istiyorum. İkinci yolda şuradan yapabilirdim. Bu A, B, C aynı doğru üzerinde ise doğrusaldır. Yani eğim A B, eğim A C diyebilirim ya da eğim B C. Hangisi isterseniz buradan da aynı sonuca ulaşabiliriz.
Evet, bir doğru demiş. Hemen kabaca çiziyorum. Şu doğru denklemimizi düzgünce yazmaya çalışalım isterseniz. Yani açık şekliyle, şu an kapalı şekliyle verilmiş. Bir kere iki y'yi şuraya alsanız x eksi on. Her tarafı ikiye böleceksiniz. Yani y eşittir bir bölü iki x eksi beş. Bu doğrunun A noktasına en yakın noktasının. Yani bu doğrunun üzerinde bir nokta isteniyor ama hangi noktayı en yakın olacak? A noktasına. O zaman A noktasına eksi bir virgül iki diyelim. Bu noktaya en yakın nokta dediği iz düşümüdür. Dik inen noktadır. Biliyorsunuz en kısa mesafe burasıdır. Şuralarda alsanız bakın hep hipotenüs olacaktır. Daha büyük olacaktır. O halde dik iz düşüm. O halde benden istenen şuradaki nokta. Bu noktaya da apsisi. Ha, sadece apsis isteniyor. Y'sini istemiyorum yani. Neyse, soru işareti şöyle apsise koymuş olalım. Ha, nasıl çözersiniz? Yine farklı yöntemlerle yapabileceğiniz gibi. Biliyorsunuz ki bu noktaya, istenen noktaya B noktası diyelim. A B doğrusu ile aslında şu verilen doğru diktir. O halde bu A B doğrusunun denklemini yazabilirim. Nereden? Eğimden giderim. Bunun eğimi bir bölü ikidir. O halde bu dik olduğu için eğim A B bunların çarpımı eksi bir olacağı için eksidir. O halde iki noktadan geçen bakın eğimi buldum. Üzerindeki bir noktayı biliyorum. Hemen doğrumun formunu şöyle mx artı n'de eğimi eksi iki buldum ama n'i bilmiyorum. Üzerinde bir nokta her zaman sağlıyor dedik. Bu x, bu da y. Yerine koyacağım. O halde x yerine eksi bir koydunuz. Y'si de iki. Buradan n'i bulmuş olacağız. Artı iki n sıfır çıktı bakın. O halde doğrumuz şu doğrumuz y eşittir eksi iki x doğrusudur. Bizden apsis isteniyordu. Yani ortak çözüm yaptığımızdaki x'i bulmamız isteniyor. Çünkü kesişim noktası B noktası. O halde bir ortak çözüm yapıyorum. bir bölü iki x eksi beş eşittir eksi iki x. Bilinmeyenler bir tarafa, yani x bölü iki artı iki x beşe eşit. Payda eşit dediğinizde beş x bölü iki, o halde x buradan iki. İstenen apsisi bulmuş olduk. Ordinat isteseydi gelip herhangi birinde yerine koyacaktık biliyorsunuz. Evet, iki bin iki Ö S S'de yine bakın analitik geometri sorusu şu şekilde verilmiş. Y eşit x doğrusu üzerinde kesişiyor. Şu y eşittir x olsun. Bunun üzerinde kesişen doğrudan bahsediyor. O halde üçü aynı noktadan geçiyor. Bu şu demektir. Bir kere bu nokta hepsini sağlıyor. Yani apsisi ve ordinatı aynı. O halde ben burada x, y'yi de x koyarsam sağlayacak. Bu ne demek? beş x eşittir dört, x dört bölü beş.
Y'si de aynıydı. O halde bu dört bölü beş virgül dört bölü beş noktasıdır. Ve bizden istenen M, x'in katsayısı olan eğim isteniyor. E bu nokta da bu doğru denklemi sağlamalı. Çünkü üçünde de ortak nokta. O halde direkt yerine koyduğumda artık istenen m'i buluyorum. Bu işlemi yaptığımızda doğru cevap Ceyhan çıkacak. Evet, iki bin on iki L Y S sorusunda iki doğru denklemi verilmiş. Şuna D bir, şuna D iki diyelim. Bu doğrular ile x ekseni arasında kalan sınırlı bölgenin alanı. Hemen şöyle çizmek istiyorum. Bakalım neymiş bu alan. Bunun için biliyorsunuz doğruda iki noktayı bulmak en kolay yoldur. O da eksenleri kestiği nokta. Birinci için hemen x'e sıfır koyarsam, x'e sıfır koyduğunuzda y iki olur. Y'ye sıfır koyduğunuzda x dört olur. O halde D bir doğrusunu çizebilirim. Şuradan geçecek. Şu noktadan geçecek. Bu iki noktadan geçen doğru D bir doğrusu. Şimdi D iki için aynı işlemi yapalım. Bu sefer x'i sıfır koyarsanız sıfır koydunuz. ikiye y ikidir değil mi? Y'yi sıfır koyduğunuzda ise x eksi dörttür. O halde bir, iki, üç, dört. Şurası eksi dört. Yine şu noktadan geçtiğini biliyorum. Bu doğruya da D iki doğrusu demiştik. Hem doğrular ve hem de x ekseni arasında kalan alan bu alandır. Taralı alan. O halde şu uzunluk zaten biliyoruz. Burası dört birim, burası eksi dört. Yani toplam sekiz birim. E bu da dik koordinat, yani yüksekliğini de biliyorum. Şu yükseklikte iki. O halde istenen alan C şık. Bakın ne kadar kolay yapılıyor, görüyorsunuz. Evet, bu sorumuzda ise bir paralel kenardan bahsediyor. A B C D paralel kenarında A C ve B D köşegen olduğunu söylüyor. Hemen şöyle kabaca çizersem A, B, C, D. Evet, A, C ve B D köşegen. Paralel kenarda biliyorsunuz köşegenler birbirini ortalar. Kare olsaydı köşegenler dik kesişiyordu biliyorsunuz. Paralel kenarın B D köşegen uzunluğu isteniyor. O halde B D, yani şu iki nokta arasındaki uzaklık isteniyor. B noktasının koordinatlarını biliyorum. Ama A'nın D'nin bilmiyorum. O halde ona dikkat edeceğiz. Onu da nasıl buluyordunuz? Hemen orta noktadan çıkarmıştık. A artı iki apsislerin toplamı, karşılıklı apsislerin toplamı eşitti. O halde A artı iki, bir dakika, B noktası, burayı yanlış yazmışım. Hemen düzeltiyorum.
Evet, şimdi A artı beş absislerin toplamı eşittir. Buradan A'yı sıfır buldunuz. Sıra geldi. Aynı şey y'ler için geçerliydi. Yani B artı üç, beş artı bir. B de üçtür. İstenen artık iki nokta arasındaki uzaklık formülünden yapacağız. Absislerin farkı beş eksi A. A'yı sıfır bulmuştuk zaten. Artı B eksi üçün karesi. B üçtü. üç eksi üçün karesinin karekökü. sıfır etkisiz olacaktır. Burası da yirmi beşin karekökü de beş. O halde arayacağımız cevap Edirne. Evet, iki bin on Y G S sorusunda da şöyle bir doğru verilmiş. Bu doğrunun A noktasından çizilen dikme demiş. Yine kabaca çiziyorum bu doğruyu. E, A noktasından çizilen dikme. Y eksenini hangi noktada keser? O zaman şöyle diyebilir miyim? Bu nokta B olsun. Y ekseni kestiği noktada x sıfırdır. Soru bu şekilde gelmiş olur. Şimdi doğrumuzu hemen açık şekliyle yazacağım. Bu kapalı formdaki bu eğimiydi. Eğimlerin çarpımı istenen D doğrusunda eğimlerin çarpımı eksi bir olacak. Eğim D çarpı eksi iki eşittir eksi bir. O halde istenen doğrumuz bir bölü iki eğimi. Üzerinde bir nokta ve eğimi biliniyorsa y eksi y bir eğim çarpı x eksi x bir ya da y eşittir mx artı n'den yine yazabilirsiniz. O halde buradan şu istenen D doğrusunun denklemini tekrar düzgün yazarsak bir bölü iki x eksi bir bölü iki. X yerine sıfır koyduğunuzda size hangi noktayı verecek? İstenen eksi bir bölü iki yani Ankara. Evet, yine doksan sekiz yılındaki Ö S S sorumuz, yine kolay bir soru. Kare demiş. Karenin biliyorsunuz bir kenar uzunluğu A dersem bütün kenar uzunlukları A kadar olacaktır. Köşegen uzunluğu A kök iki, yani A'dan büyük, ona dikkat edin. Evet, benden istenen C noktasının ordinatı. O zaman soru zaten sıfır virgül A. A'yı bulduğumuzda soruyu çözmüş olacağız. Yine farklı yöntemlerle yapabilirsiniz. E, ben B noktasının koordinatları A virgül A olduğunu biliyorum. Eğimden gidebilirim. Yani eğim B D işte eşittir eğim D E diyebilirim. Veya yine doğru denklemin üzerindedir. Doğruyu şu, şuna D doğrusu diyelim. Eğimini bulurken biliyorsunuz dikin yatayı oranıdır. Geniş açı olduğu için eğim eksidir. Burada üç bölü iki bölü beş bölü iki. Yani eksi üç bölü beş eğimdir. O halde y eşittir eksi üç bölü beş x artı n. N dediğimde üç bölü iki. Üzerindeki noktayı sağlıyor dedim. Bu şu demek. Y yerine A, X yerine de A yazacağız.
Bu işlemi yaparsak beş bölü beş yani üç bölü beş gelirse sekiz bölü beş A üç bölü ikidir. Buradan A on beş bölü on altı çıkar. Benden de istenen bu zaten. Evet, güzel bir soru. A, B, C, O. Eşkenar dörtgen. Eşkenar dörtgen biliyorsunuz karşılıklı kenarlar paralel ve bütün uzunlukları eşit olan dörtgene diyorduk. O halde ben hatta o uzunluğu bulabilirim. Çünkü şu noktanın biliyorsunuz dik indiğinizde apsisi dört, ordinatı üç. Yani üç, dört, beş. O halde şunların hepsi beş birim olacak. Onları biliyorum. Bir uzunluk oranı verilmiş. Yani O E uzunluğu, şu, şu uzunluk B E'nin şuranın beş katı. O halde buraya K dersem beş K olacak. Yani buraya dört K kalır. Şimdi şöyle bir şey yapabilirim. Ben e, burada dikkat ediyorsanız şu dik üçgendir. O dört K'yı bulabileceğimi görüyorum. Yani sekizin karesi hangi üçgendeyiz? Şuraya H diyelim. O H B üçgeninde. sekizin karesi artı dördün karesi O B'nin karesidir. O B uzunluğu. Bunu dördün karesi ikinin karesi diye yazabilirsiniz. Yani iki kök, şey pardon dört kök beş çıkacaktır. O halde şu uzunluk bulduğuma göre K'yı da buldum demektir. Onun dörtte biri yani kök beş olacaktır. Tamam. Şimdi istenen O D demiştik. Ben burada şunu uygulamak istiyorum. Biliyorsunuz paralel eşkenar dörtgende açıortaydı. Alfa ikizkenar oluyor. Bakın alfa alfa bu şekilde olduğunu biliyorsunuz. E şu üçgen burası alfa ve dik üçgen bakın doksan. O zaman şuraya beta diyelim. E bu üçgende de burası doksan, şurası alfa. O halde şu açı beta olmaz mı tamamı? Bakın görebildik mi acaba? Biraz sanki betayı düzgün görünmedi gibi. Bir düzelteyim. Evet, şu kısım beta demiş oldum. Şimdi beta beta dik üçgenlerde ben şunu yapabileceğimi biliyorum. Bu açının bakın karşısını biliyorum, hipotenüsünü biliyorum. Niçin onu kullanacağım? Aynı betalar. O zaman bu betalar aynıysa dik üçgende sinüsünü kullanmak istiyorum. Çünkü ben sinüs dediğimde bunun da karşı böyle hipotenüs, istenen de hipotenüs O D uzunluğu. O halde sinüs hangi üçgende yapmak istiyorum önce? O B H üçgeninde, dik üçgeninde. Sinüs beta karşı dik kenar bölü hipotenüs dört K dediğimi bulmuştum. dört kök beş. Aynı şekilde şu üçgende hangi üçgendesiniz? O B D üçgeninde. Sinüs beta yine karşı dik burada beş kök beş.
Bölü hipotenüs yani O D. Her ikisinde de sinüs beta aynı açının sinüsü olduğu için birbirlerine eşit olmalı. O halde eşitliyorum. sekiz bölü dört kök beş eşittir beş kök beş bölü O D diyorum. Buradan artık bildiğiniz dört işlem yapıyorum. yirmi beş, yani istenen cevap yirmi beş bölü iki olacaktır. Bu soru gerçekten hoş bir soruydu. Evet, iki nokta A B doğru parçası hemen şöyle kabaca çizelim. Şu A B doğru parçamız. Orta dikme. Orta dikmesi biliyorsunuz orta noktası C D dersek dikte olacak. Orta dikmesi işte şu doğrudan bahsetmiş oluyoruz. D doğrusu diyelim. Ee, eksenlerle oluşturduğu üçgenin alanı. O zaman bu D doğrusunun bir denklemini bulalım. Sonra eksenlerle oluşturduğu üçgenin alanını bulmaya çalışalım. Bunun için D'nin eğimini ve üzerinde bir nokta yeterli. Ki nokta C noktası çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Absislerin toplamının yarısı yani bir. Ordinatların toplamının yarısı eksi iki. Evet. C noktasını buldunuz. Bunu bulduktan sonra eğimi bulacağım. Eğim A B, iki noktanın eğimi y'lerin farkı, absislerin farkıydı. Eksi altı bölü eksi ikiden üç çıkar. O halde D doğrusu ile eğim A B dik kesiştiği için çarpımları eksi birdir. Bu üç ise eğim D de eksi bir bölü üç olacaktır. O halde hemen doğru denklemimi yazıyorum. Y x eşittir eğimi eksi bir bölü üç x artı n. X ve y'yi yerine koyacağım. Evet, x yerine bir, y yerine ne koyuyoruz dedik? Eksi iki. O halde buradan tek bilinmeyen n'i bulmuş olacağım. Eksi iki artı bir bölü üç eşittir n. Payda eşitleyip düzenlediğinizde n'i eksi beş bölü üç buldunuz değil mi? Hemen gelin artık dik koordinat sisteminde gösterelim. Çünkü eksenlerle yapmış olduğu alan bulacağız. Hemen doğrumuz bir kere biliyorsunuz doğru üzerinde iki nokta yeterli. Mesela x'e sıfır verdiğimde x sıfır verdiğinizde direkt y n'i kestiğin n olduğunu biliyorum. O halde eksi beş bölü üç. Şurada bir yerde olsun. Aynı şekilde y'yi sıfır verdiğimde ise e, bu durumda direkt x'i bulmuş olacağım. Eksi x bölü üç, n'i zaten eksi beş bölü üç bulmuştuk. Diğer tarafa attığımızda X de eksi beş çıkacaktır. O halde şurası eksi beş. Şöyle yapalım. Artık doğrumuz şöyle bir doğruymuş. Eksenlerle olan X ve Y ekseniyle olan alanı sormuştu. Hem doğrumuz hem de X ve Y. Şu taradığım alan olacaktır. O halde alan uzunlukların çarpımı bölü iki çünkü dik. Yani beş çarpı beş bölü üç bir de bir bölü ikisi gelecek. O halde doğru cevap yirmi beş bölü altıdır. Evet, e, iki paralel aslında yol var farkındaysanız. Hızları size iki aracın da verilmiş. Saatte işte yukarıdakinin kırk, aşağıdaki kırmızı aracın altmış kilometre hızla gittiğini söylüyor. üç saat sonra, hmm, hemen şöyle düşünebilirim. üç saat sonra diyorsa biliyorsunuz bu üç saatte ne kadar yol aldı? yüz seksen metre, kilometre. Bu üç saatte yüz yirmi kilometre. Ve sizden şu B D arasındaki mesafe isteniyor. Biz paralel olduğu için şu mesafeyi çok rahatlıkla ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Paralel iki doğru arasındaki uzaklıktır. Ne yapıyorduk? C bir eksi C iki. Yani üç yüz yirmi eksi C iki dediğimde eksi seksen. Mutlak değer uzaklık olduğu için negatif olamayacağından dolayı A kare artı B karenin kareköküydü. O halde üç, dört, beş yani aşağısı beş zaten. Burası da dört yüz yapıyor. Şurayı seksen bulduk. E, şurası yüz yirmi ise burada bir dikdörtgen oluştu. Şuraya da altmış kaldı. Artık seksen altmış Pisagor. İstenen cevap Denizli. Evet, burada bunu da noktalayalım. Bu videomuzu sonraki videomuzda görüşmek üzere.